Sabah şerifleriniz hayır olsun. Allah dostlarından birisi der ki, Bu zamane ahir oldu, hürmeti kaldırdılar. Hubbu fillah birbiriyle sohbeti kaldırdılar. Malına mağrur olanlar bize eylemez nigah. Agniyalar fukaradan ülfeti kaldırdılar. Kani bir hak söyleyici söyleye Allah için bir kavi alim mi kaldı, heybeti kaldırdılar. Bu zamane ahir oldu, hürmeti kaldırdılar. Hubbu fillah birbiriyle sohbeti kaldırdılar. Gerçekten ahir zamandayız. Artık hürmet yok, sohbet yok. Allah için oturalım iki kelam edelim diyen yok. Malına mağrur olanlar bize eylemez nigah. Agniyalar fukaradan ülfeti kaldırdılar. Malına tapanlar, malının peşinden gidenler artık hiç diyor fakir fukaranın tarafına bakmaz oldular. Ya. Kani bir hak söyleyici, söyleye Allah için bir kavi alim mi kaldı, heybeti kaldırdılar. Artık Allah için konuşanlar da çok az.